Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle Lokman Aleyhisselam'ın oğluna yaptığı nasihatlardan bahsetmeye çalışacağız. Lokman aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de bir surenin ismi. Cenab-ı Hak bu suresinde bize Lokman Aleyhisselam'ın oğluna yaptığı nasihatlardan bahsediyor, haber veriyor. Aynı zamanda bizim de bu nasihatleri hem kendimizin yaşaması hem de evladımıza, oğlumuza, kızımıza anlatmamız, söylememiz gereken emirler olduğunu bize bildiriyor. Cenab-ı Hak Estağfirullah ve lekad ateyna Lukmanel hikmete en şükür lillah. Biz Allah'a şükret diyerek Lokman'a hikmeti verdik buyuruyor. Allahü Teala Lokman Aleyhisselam'a hikmeti verdiğini bizlere haber veriyor. Bu hikmetten bir örnek olarak bazı tefsirlerde şöyle bir hadise bizlere zikredilir. Lokman Aleyhisselam uzun müddet yaşamış birisi. dört yüz yıl, beş yüz yıl, hatta dört bin yıl yaşadığına dair rivayetler var. Davud Aleyhisselam'ın vezirliğini yapıyor. Davud Aleyhisselam bir gün ona diyor ki Lokman bana bir koyun kes. Bu koyunun en güzel yerinden iki et parçasını bana getir. Lokman Aleyhisselam koyun kesiyor ve koyunun dilini ve yüreğini getiriyor. Davud Aleyhisselam önüne koyuyor. Aradan bir müddet geçiyor. Tekrar diyor Lokman bana bir koyun kes. Bu koyunun en kötü iki parçasını, iki et parçasını bana getir. Bu sefer yine koyunu kesiyor. İkincisinde yine aynı parçaları getiriyor. Dilini ve yüreğini. Soruyor niçin böyle yaptın diye. Diyor ki efendim bunların ikisi iyi olduğu zaman bundan iyisi olmaz. Bunların ikisi kötü olduğu zaman da bundan kötüsü olmaz. Bu çok hikmetli ve ibretli bir hadisedir. İnsanın dili ve kalbi efendim düzgün olduğu zaman, insan dilini ve kalbini Allah'ın emrettiği gibi kullandığı zaman bu insandan iyisi olmaz. İnsan bunları o şekilde kullanamadığı zaman da e, bu insandan e, şerlisi olmaz. Bunları kötülükte kullandığı zaman e, bu hadise bize e, çok ibret veren, ders veren bir hadise.
Cenab-ı Hak ayet-i kerimenin devamında وَمَنْ يَشْكُرْ فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ, şükreden, Allah'ın verdiği nimetleri Allah'ın istediği yerde kullanan kimse bunu kendisi için yapmış olur. Allah'ın emirlerini yapan, haram kıldığı şeylerden sakınan. وَمَنْ كَفَرَ فَاِنَّ اللّٰهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Kim ki nankörlük yaparsa, küfrederse, Allah'ın emirlerini dinlemezse Allah'ın onun ibadetine yaptığı hayır o sanatı iyiliğe ihtiyacı yoktur. Allahu Teala her türlü hamda layıktır. Ayet-i kerimenin devamında Cenab-ı Hak Lokman Aleyhisselam'ın oğluna verdiği nasihatları bizlere anlatmaya başlıyor. Estağfirullah. Ve iz gâle Lukmanu libnihi ve huve ya'izuhu ya buneyye la tüşrik billah. Lokman oğluna şöyle demişti. Ya büneyye, ey yavrum, la tüşrik billah. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşma. İnne şirke le zulmün azim. Şirk çok büyük bir günahtır. Lokman Aleyhisselam oğluna e, önce imanı öğretiyor. İman. Bir ve tek olan Allah'a inanmasını, ona hiçbir şeye ortak koşmamasını ve Allah'a şirk koşmanın, Allah'a ortak koşmanın e, en büyük zulüm olduğunu, en büyük haksızlık olduğunu oğluna anlatıyor. E, bu, burada bizim e, dikkatimizi çeken şeylerden birisi de Lokman Aleyhisselam'ın kullandığı üslup aziz kardeşlerim. Ne diyor? Ey yavrum. E, belki ey yavrucağızım. Yani şefkat dili, merhamet dili, sevgi dili. E, Kur'an-ı Kerim'de farklı ayet-i kerimelerde Allahu Teala peygamberlerin çocuklarına nasıl hitap ettiğini bize haber verir. Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam'a yine ey yavrum, yavrucağızım. İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'a yine e, ya büneyye, ey yavrum. E, Nuh Aleyhisselam inanmayan oğluna yüzlerce yıl peygamberlik yapıyor ve kendisine inanmıyor. E, oğluna hitabını ya büneyyerkem ma'ana ve la tekun ma'al kafirin. Ey yavrum, ey yavrucağızım, e, gel bizle beraber gemiye bin. İnanmayanlardan, efendim inkar edenlerden olma diye, inanmayan olma diye ey yavrum diye hitap ediyor. Ee, burada bize yüce kitabımız e, babanın evladına nasıl bir üslup kullanması gerektiğini bize bu şekilde efendim bildiriyor. Yine evladın babasına karşı nasıl bir dil kullanması gerektiğini de farklı ayet-i kerimelerde Allahu Teala bizlere haber veriyor. Ee, İsmail Aleyhisselam babasına ey babacığım ya ebetif alma tü'mer, ey babacığım ne emredildiysen onu yap diye e, babacığım diye hitap ediyor. Yine İbrahim Aleyhisselam inanmayan, efendim münkir olan, puta tapan babasına karşı e, ya ebeti, ey babacığım diye hitap ediyor. Ey babacığım sana gelmeyen ilim bana geldi. Bana uy, seni doğru yola ulaştırayım. Babacığım şeytana ibadet etme, e, sana büyük bir azabın gelmesinden korkuyorum diye e, inanmayan ve puta tapan babasına ne diye hitap ediyor? Babacığım diye hitap ediyor. E, bu üslup yine dinimizde çok önemlidir aziz müminler. İlk nasihatı bir olan Allah'a inanması, imanı öğretiyor.
İkinci olan nasihatı ve vassaynil insâne bi valideyhi. Lokman Aleyhisselam diyor ki Allahu Teala buyurdu ki Allahu Teala biz insana anne babasına iyi davranmasını tavsiye ettik, emrettik. Burası da çok önemlidir aziz kardeşlerim. Önce Allah'a ibadet, sonra anne babaya iyi davranmak. Cenab-ı Hak farklı ayet-i kerimelerde bize bunu haber verir. Önce kendisini ibadet emreder, daha sonra anne babaya iyi davranmayı emreder. Estağfirullah. Ve gada rabbuke la ta'budu illa iyyahu bil valideyni ihsana. Allah kesin olarak hüküm verdi ki Allah'tan başkasını ibadet etmeyin, anne babanıza iyi davranın. Bu şekilde ayet-i kerimeler var aziz müminler. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Eshab-ı size büyük günahların en büyüğünü haber vereyim mi? Ver ya Resulallah. Bir, Allah'a şirk koşmak. İki, anne babaya baş kaldırmaktır, isyan etmektir buyuruyor. E, mümin e, bu iki konuda çok dikkatli olmalı. Daha sonra Cenab-ı Hak annenin birçok sıkıntılar çektiğini, e, efendim onu büyütmek için, emzirmek için iki sene uğraştığını ifade ediyor bizlere. E, Enişkürli ve livalideyk. E, bana şükret ve anne babana teşekkür et diye e, müminleri uyarıyor. İleyyel masir, dönüşün sadece e, banadır. Ayet-i kerimenin devamında Allahu Teala bu itaatın sınırının ne olduğunu bizlere e, bildiriyor. Eğer anne baban seni hakkında bilgi olmadığın bir konuda e, bana şirk koşmaya zorlarlarsa, e, yani anne baba efendim evladına Allah'ın farz kıldığı bir şeyi yapmasına engel olurlarsa veyahut da Allah'ın haram kıldığı bir şeyi yapması için onu zorlarlarsa, o zaman diyor ki فَلَا تُطِعْهُمَا, onlara itaat etme. Onlara itaat etme diyor Allah'ın haram kıldığı şeylerde. Ama devamında da ve sahibhuma fid dünya marufa. Onlarla dünyada yine de iyi geçin diyor. Tamam, o konuda onları dinleme. Allah'ın bir farzına mani oluyorlarsa, engel ol- olmaya çalışıyorlarsa onu dinleme. Efendim, Allah'ın haram kıldığı bir şeyi sana yaptırmaya çalışıyorlarsa onu dinleme. Ama yine de onlarla iyi geçin. Onların bakımıyla, ihtiyaçlarıyla ilgilen diye Allahu Teala bizlere ne yapıyor? Emrediyor. Ayet-i kerimenin devamında Allah'a tabi olanların yoluna uymamızı Cenab-ı Hak bizlere bildiriyor. Devamında sümme ileyye mercu'ukum feunebbi'ukum bima kuntum ta'melun. Sizin dönüşünüz sadece banadır ve sizin yaptığınız her şeyi ben size haber vereceğim buyuruyor. Üçüncü nasihatı Ya buneyye inneha inteku miskale habbetin min hardelin. Yavrum, yaptığın iyilik veya kötülük, hardal tanesi ağırlığında olsun, ne kadar küçük olursa olsun, Zerre miktarı kadar da olsa, e, sen onu gitsen fetekün fi sahratin, efendim, kayanın içine girip yapsan, çok basit bir şeyi, efendim, e, kayanın içine girip yapsan, e, gökyüzüne çıkıp yapsan, e, veyahut da yeryüzünde yapsan, yerin içine girip yapsan, ye'ti bihallah. Allah onu bulacak ve senin karşına getirecek. Birçoğumuzun ezberindedir değerli kardeşlerim. Estağfirullah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِسْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Zerre miktarı bir iyilik yapan onun karşılığını görecek. Birisine tebessüm mü ettik? Efendim, sadakadır. Tatlı dil, güler yüz, bunun karşılığını göreceğiz. Birisine e, kötü bir söz mü söyledik? Onun üzülmesine vesile olduk. E, aynı şekilde ahirette e, bunun da karşılığını göreceğiz. Hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak. Evet. İnne Allaha latifun habir. Allahu Teala latiftir, habirdir. Kulun yaptığı bütün amelleri en ince ayrıntısına kadar bilir. Her şeyden haberdardır. Ya büneyye, yavrum, ekimis salâh, namazını dosdoğru kıl. Ve'mur bil ma'ruf ve enha anil münker vesbir alâ mâ asabek. Kendi namazını kıl. İnsanları iyiliğe emret. Kötülükten insanları sakındır. Kendin Allah'ın emirlerini yapmaya, yasakladığı şeylerden kaçınmaya dikkat ettiğin gibi çevrende, ailenden başlamak üzere sevdiğin kişilerin, diğer insanların da Allah'ın emirlerini yapması için, Allah'ın haram kıldığı şeylerden sakınmaları için gayret göster, onları da uyar. Vesbir alâ mâ asabek. Başına gelene de sabret. İnne zâlike min azmil umur. Bunlar azmedilmeye değer işlerdendir. Yapman gereken en mühim işlerdendir diye oğlunu bu şekilde uyarıyor. وَلَا تُسَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. İnsanları küçük görerek onlardan yüz çevirme. Kibirli ve gururlu olma. Yeryüzünde de gururlanarak, kibirlenerek yürüme, böbürlenerek yürüme. İnna Allaha la yuhibbu kulle muhtalin fehur. Allahu Teala kendini beğenmiş, övünüp duran hiçbir kimseyi sevmez. Vaksıt fi meşyike vazuz min savtik inne enkerel esvati le savtul hamir. Ee, yürüyüşünde tabii ol. Önce efendim ve la temşi fil arz meraha. Ee, yeryüzünde böbürlenerek, kibirlenerek yürüme buyurdu Allahu Teala. Ee, Lokman Aleyhisselam oğluna yaptığı nasihatları bize bildirerek e, bizlere de böyle emrettiğini efendim e, bildirmiş oldu. Daha sonra da vaksıt fi meşyike. E, yürüyüşünde tabii ol. E, Vağzuz min savtik. E, konuşurken de sesini, sesini çok yükseltme. Efendim e, düşük sesle konuş. Alçak sesle konuş. İnne enkera lesvati lesavtul hamir. E, seslerin en çirkini e, şüphesiz ki merkeplerin sesidir buyuruyor. Aziz müminler, eğer mümin Allah'ın rızasını kazanmak istiyorsa, efendim e, mahşer meydanında amel defterini sağ tarafından almak istiyorsa, e, o ebedi hayatta hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir beşerin de kalbinden geçiremeyeceği güzelliklerin bulunduğu e, cennete ulaşmak istiyorsa, e, bu emirleri, bu nasihatları hem e, kendisi tatbik etmeli, hem kendimiz tatbik etmeliyiz. E, hem de e, evimizde oğlumuza, kızımıza, çocuklarımıza, çevremizdeki sevdiğimiz kimselere e, bunları bildirmeliyiz. E, bunları yaptığımız zaman e, Allah'ın rızasına muvafık bir şekilde hayatımızı hayatımızı yaşamış oluruz. Rabbim bizleri kendi emrettiği gibi yaşayan, bu emirlere uyabilen, kendi emrettiği gibi bir hayat yaşayarak ahirette imanla göçen kullarından eylesin. Hepinize tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler. Lillahi Teala Fatiha. Fatiha.